Değerli misafirler, kıymetli mahalle sakinlerimiz ve değerli basın mensupları. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılında temel atma törenimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün tabii ki on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü, aynı zamanda şehitleri anma günü. Bu, e, hem Çanakkale Savaşı'nda hem Kurtuluş Savaşı'nın tümünde ve daha sonrasında ki tüm şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş gazilerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. E, henüz yaşamı devam eden gazi arkadaşlarımıza da şükranlarımızı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün, e, gerçekten çok heyecanlıyız, mutluyuz. Çünkü çocuk eğitiminin en önemli basamağını oluşturan bir eğitim kurumunun daha kentimize kazandırılacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Özdilek ailesinin katkılarıyla kente kazandıracağımız Kerem Özdilek Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin Nilüfer'in dördüncü kreşi olacaktır. Her zaman söylediğim gibi kadınlar, çocuklar, gençler bizim önceliklerimizdir. Sosyal belediyecilik anlayışımız gereği biz her çocuğun, her gencin iyi eğitim olanaklarına kavuşması idealiyle kreş ve yurt gibi yatırımları çok önemsiyoruz. Hizmette olan kreşlerimize gösterilen ilgi bu alandaki büyük eksikliği de ortaya çıkardı. Bize bu konuda çok fazla talep yapılıyor. Çalışan kadınlar çocuk bakımıyla ilgili sorunlarına çözüm üretmek için daha çok kreş açmak istiyoruz. Biz kreşleri kadınların özgürlüğü, çocuklarımızın da geleceğe hazırladığı, hazırlandığı kurumlar olarak görüyoruz. İşte bu nedenle hedefimizi büyük tuttuk. Aslında yola çıktığımızda beş yılda beş mahalleye kreş yapacağımızı söylemiştik. Fakat ihtiyaçları görünce, talepleri görünce aslında beş mahallede kreş yapımı Nilüfer'in beklentilerini karşılamayacağını da gördük. O yüzden hedefimizi değiştirdik. beş yılda toplamda yirmi beş kreşe ulaşma hedefini koyduk kendimize. E, dolayısıyla daha fazla çocuğumuzun okul öncesi eğitim almasını sağlamak istiyoruz. İnşaatına başladığımız bu kreşte bu hedefimizin önemli bir adımı.
Şu anda Çamlıca Kreşi ile Burak Berk Kreşimizde otuz altı ay ile yetmiş iki ay arasındaki çocuklarımıza eğitim veriyoruz. Bu iki kreşte yüz kırk çocuğumuza eğitim veriyoruz. Böylece üç kreşte toplam üç yüz on altı öğrenciye bak-, bakıyoruz. Bunların eğitimin sağlıklı eğitim almasını, bir arada yaşamalarını, birbirleriyle dayanışmasını, ortak eylemler, etkinlikler yapmasını, eğitimlerini orada veriyoruz. Kreşlerimizde çocukların gelişimini çok yönlü destekleyebilmek için çağdaş ve güncel bir eğitim programı uyguluyoruz. Kreşlerimizde araştırmaktan ve keşmek, keşfetmekten, araştırmaktan ve keşfetmekten hoşlanan, yaratıcı fikirleri üretebilen, paylaşmanın bilincinde olan, doğayı ve hayvanları koruyan, özgür düşünceli, üretken bireyler yetiştirilmesini amaçlıyoruz. Hedefimiz daha çok çocuğa imkan sağlamak. Bu amaçla çok yakında Dumlupınar Mahallesi'nde ve Balkan Mahallesi'nde iki kreşimizin daha temelini atacağız. Bu iki kreş de yine hayırseverler desteğiyle e, yapılıyor. Yaz aylarında tamamlamayı planladığımız bu kreşte toplam iki bin üç yüz seksen beş metrekare alan üzerinde sekiz derslik ve yüz yirmi sekiz öğrenci hedefliyoruz. üç atölye, bir idari birim, yemekhane, karşılama alanı, vestiyer ve teknik odalar kreşimizde yer alacak. Modern ve çocuk dostu yapısıyla burada çocuklarımız hem eğlenerek öğrenecek hem de güvenli bir ortamda büyüyecek. Böylece anneler, anneanne ve babalar, babaanneler e, hayatın içinde olmak için daha fazla kendilerine zaman ayıracak fırsat bulacaklar. Biz bu göreve geldiğimizden bu yana kreşleri önceliğimiz arasına aldık ve almaya da devam edeceğiz. Bu konuda duyarlı herkesin desteğini de bekliyoruz. Nilüferli'nin dayanışma gücü, Nilüferli'nin meselelere sahip çıkma duygusu çok fazla. Ben inanıyorum ki hem kreşlerimizin sayısını yirmi beşe çıkaracağız, hem de yurtlarımızın sayısını artıracağız. İnşallah diğer iki kreşimizin de yine birkaç ay içinde bu, bu ay ya da önümüzdeki ay bayramdan sonra temellerini atmış olacağız. Hemen arkasından bir e, yüz elli kişilik bir kız öğrenci yurdumuzun da temelini atmış olacağız. E, arkasından biraz daha zaman alacak belki ama yaz aylarında dört yüz elli kişilik bir kız ve erkek öğrenci karışık bir yurt daha temeli atmış olacağız. Her zaman söylediğimiz gibi bizim için gençler, kadınlar her zaman önceliğimizdir. O nedenle Nilüfer'deki dayanışma ruhunu da dikkate alarak Nilüferli hemşerilerimize, Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'ne, birinci Organize Sanayi Bölgemizdeki işletmelere de buradan çağrı yapıyorum. Bu dayanışma ruhuna sizler de destek verin diyorum. Bu anlamlı projede bizimle işbirliği yapan Özdilek ailesine çok teşekkür ediyorum. Destekleri çok kıymetli, diğer kurumlara da örnek oluyor diyebilirim.
Özdilek Holding olarak ülkemizin geleceği için eğitim alanındaki desteklerimizi sürdürüyoruz. Geçtiğimiz Ağustos ayında Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Emir Murat Özdilek ile Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir, Nilüfer Belediyesi'nde organize edilen bir basın toplantısında Kerem Özdilek Kreş ve Gündüz Bakımevi projesi için protokol imzalanmıştı. Bugün burada çalışan anneleri düşünerek hayata geçireceğimiz bu projenin temel atma törenini gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugüne kadar dokuz okul inşa ederek Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim ettik. Bursa İnegöl Yunus Emre Mahallesi'nde yer alan ve onuncu okul projemiz olan on altı derslikli Bora Ateş Özdilek Ortaokulu'nun inşası tamamlandı. Yakında Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edilecek ve iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılında faaliyete geçecek. Şimdi ise sekiz derslikli Kerem Özdilek Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin temelini atmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Özdilek Holding olarak aydınlık yarınlar için ülkemizin geleceğine ışık tutmayı amaçlıyoruz ve bu hedef doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü bir kez daha hatırlayarak konuşmamı bitirirken temel atma törenine değerli katılımınız ve teşrifleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı olsun.
Kıymetli misafirler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Mahallemize hoş geldiniz. Bugün burada Nilüfer Minareli Çavuş Kerem Özdilek Kreşi'nin temelini atıyoruz. Mahallemize hayırlı olsun.
İsteğimizin üzerine gelmesinden dolayı mahallem adına çok memnunum. Mahallem adına ayrıca da teşekkür ediyorum. Emeği geçen önceki dönem başkanımız Turgay Bey'e, şimdiki başkanımız Şadi Bey'e, bu kreşi yapan aynı zamanda hemşerim olan hayırsever iş adamı Murat Özdilek Bey'e, inşaatı yapan Orhan Bey'e, çalışan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlısıyla bitirmek nasip etsin inşallah. Kıymetli misafirler, sözü fazla uzatmadan birkaç konuya değinmek istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi mahallemiz e, sanayi çevrelemiş. Fakat burada şöyle bir sıkıntımız var. Okul sıkıntımız. iki bin yılında hayırsever bir iş adamı e, Yavuz Ali Ara Beyefendi hayrına bir okul yapmış. Kendilerine buradan da teşekkür ediyoruz. O zaman nüfus bindi. Bugün nüfus altı bine yaklaşmış. Ama okul yine aynı okul. Burada e, hepimizin söylediği bir şey var. E, kaliteli insan, kaliteli eğitim, kaliteli eleman. E, biz çevremiz bütün sanayi. Bizden kaliteli eleman istiyorsanız buraya bir okul yapılacak. Herhalde bu sözlerim e, yerlerine ulaşmıştır. Sözleri fazla uzatmadan başkanımdan da şöyle bir söz istiyorum. Geçen dönem muhtarlığımda dilekçe vermiştim pazarın üstünün kapatılması için. Aradan bir zaman geçti. O geçti. Bu dönem muhtarlığımın ilk günlerinde yine bir dilekçe verdim. Pazarın üstünün kapatılması için. Bu sene olmaz da başkanım. iki bin yirmi altı yılında herhalde olur diye düşünüyorum. Söz değil mi? <laughs> Şimdi e, diğer bir konu, biliyorsun mezarlıklar artık mahallelerin büyük sorunu. Bizim mezarlığın yanı başında e, üç buçuk dönüm gibi bir yerimiz var. Mezarlığa da çok uygun. Burayı da mezarlığa katarsak şöyle. Niye gülüyorsun başkanım? <laughs>
Başka ne isteyeceğim diye bak.
Yok. Başka bir şey istemiyor. Daha ne isteyecek? Şimdi pazarın üstü kapanacak. Mezarlığa e, oraya bırakılacak. Ufak tefek işleri zaten yaptırıyor. Müdürlerim, başkan yardımcılarım burada.
Zaten yapıyorlar.
Heh. Sözlerime son verirken sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Evet arkadaşlar.